Herkese yeni YouTube kanalımızın ilk videosundan selamlar arkadaşlar. Bugün özellikle Rust kitlesini çok ilgilendiren ve henüz tam anlamıyla kimsenin anlayamadığı, bilmediği bir konuyla alakalı video paylaşmak istedim. Biliyorsunuz Facepunch ve Kick ortak bir işbirliğiyle Rust izleyicilerine, Rust oyuncularına çok tatlı droplar hediye etmeye başladı. Bunları nasıl yapacağız? Gelin hep beraber öğrenelim. İlk çıkan Facepunch linkine tıklıyoruz. Daha sonrasında bu şekilde önümüze bir sayfa açılıyor. Bunu herhangi bir şekilde translate etmeden anlatacağım sizlere. Yukarıda account kısmı var. Buraya tıklıyoruz. Biraz aşağı indiğimizde Steam hesabımız ve Kick hesabımızı bağlamamız gerektiğiyle alakalı bir bilgi aktarımı oluyor. Yapmamız gereken tek şey Steam hesabımızı ve Kick hesabımızı buraya bağlamak. Bu arada eğer Steam üzerinden Rust hesabına sahip değilseniz, yani Rust oyununa daha doğrusu sahip değilseniz bundan herhangi bir şekilde faydalanamıyorsunuz. Rust oyununun olması hepinizin faydasına olacaktır. Steam hesabımız ve Kick hesabımızı bağladıktan sonra ne yapacağız? Öncelikle buraya kadar problem yok. Bağladıktan sonra zaten droplar gelmeye başlayacak. Kick drop kısmına tıklıyoruz. Burada General Drops yazıyor. Yani genel droplar demek. Bu dropları nasıl elde edebileceğiz? Kick üzerinden Rust yayını yapan herhangi bir yayıncıyı arkadaşlar minimum 2 saat üzerine izlediğinizde oyuna ilk başladığımız kaya skin'i var ya, bu otomatik olarak bize geliyor. 2 saat izlemeniz gerekiyor. Yerli ya da yabancı hiç fark etmez. Rust yayını yapan bir yayıncıyı izlemeniz gerekiyor ama 2 saat. 2 saatin sonunda bu envanter zaten Steam hesabımıza geliyor. Akabinde 4 saat izleyerek bu fırını elde edebiliyorsunuz. Daha sonrasında 6 saat izleyerek bu double door elde edebiliyorsunuz. Ve 8 saat izleyerek de bu hazmatı elde etmiş oluyorsunuz. Peki bu saatler kesintili mi, devamlı mı, onu nasıl öğreneceğiz? Arkadaşlar 2 saat izledikten sonra artı 2 saat daha izleyerek bu fırını zaten elde edebiliyorsunuz. 6 saatte tamamladığınızda double door'u, 8 saatte tamamladığınızda da bu hazmatı elde edebiliyorsunuz. Buraya kadar bir problem yok. Yayıncıları sadece bu saat aralığında izlemeniz yeterli olacaktır. Otomatik olarak bunlar zaten envanterinize gelecek. Bir diğer dropsa arkadaşlar yayıncılara özel droplar. Burada yine envanterinize izledikçe düşecek dropları görüntülüyorsunuz. Bunlar nasıl gelecek? Yukarıda ismi geçen iki tane yayıncı var. Görmüş olduğunuz üzere bu iki yayıncıdan birini 2 saat izlediğiniz takdirde bu yatak envanterinize zaten gelecek.
Aynı şekilde bu shotgun için de geçerli. İki yayıncıdan birini izlediğiniz takdirde 2 saat yeterli bir süre bu shotgun'la yine envanterinizde olacak. Peki bu yayıncıların hangileri yayında, hangileri yayında değil, bunları nereden anlayabiliriz? Yanlarında görmüş olduğunuz şu kırmızı nokta işareti var ya, bunlar yayıncıların şu an Kick platformunda anlık olarak canlı yayında olduğunu göstergesidir. Sizler de bu canlı yayına giderek yayıncıları 2 saat izleyerek tüm ürünleri görmüş olduğunuz envanterlere sahip olabilirsiniz. Sadece üstünde yazan yayıncıları izlemeniz yeterli ve 2 saat izlemeniz yeterli. Şu anda görmüş olduğunuz üzere yanında kırmızı olan yayıncılar aktif. Örnek veriyorum, bu L96 için şu iki yayıncı da aktif olarak gözüküyor. İkisinden birini yayına girip 2 saat izlediğinizde bu L96 envanterinize gelmiş olacak. Bu şekilde tamamıyla konu, envanterlerinizi yükleme şekli, streamer droplar hakkındaki bilgiler ve ücretsiz olarak yine 2 saat, 4 saat, 6 ya da 8 saat herhangi bir yayıncıyı izleyerek sahip olacağımız droplar bu şekilde. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız yorumları mutlaka belirtmeyi unutmayın. Ben de Kick platformunda yayın yapıyorum. Açıklama kısmına Kick platformundaki yayıncı linkini bırakacağım. Aynı zamanda Discord kanalımızın da linkini bırakacağım. Discord üzerinden de yayınlarımızın akışını veya o gün yayın var mı yok mu bunu takip edebilirsiniz. Sizden ricam, ilk videom olduğu için bu videoya yorum yapmayı, like atmayı ve abone olmayı unutmamanız. Umarım bu şekilde videolarımız gelmeye devam eder. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.